Arkadaşlar selam. Nasılsınız? <laughs> Hava çok soğuk. Ee, kar yağdı İstanbul'da. Biliyorsunuzdur belki birçoğunuz işte yok. seksen yedi yılından itibaren, seksen yedi yılından sonra en ağır kar fırtınası falan. Hani yani. Evet kar yağdı tabii ama o kadar çok beklediğim kadar yağmadı. Ay bir dakika. Bir dakika. Yolla, kaldırımda kar birikmiş birazcık da o yüzden yoldan yürüyorum. Bir de telefonumla yine çekim yapıyorum çünkü geçen videomda telefonumla çekim yapmışım çünkü kameramı aile evinde unutmuşum. Şimdi kameram burada ama hafıza kartımı öğrenci evinde unutmuşum. O yüzden yine telefona kaldık. İşte şu anda kar yağıyor. Ben de sabah kalktım bugün. dokuz buçuk alarm kurmuştum. on bir buçukta uyandım. Kalktım, kitap okudum. Kitap okuma challenge'ı başlattım Instagram'da, siz de katılın. Her gün minimumda, yani minimum on sayfa olsa bile çok parlıyor. Minimum on sayfa olsa bile kitap okumaya çalışıyorum. Böylelikle hani on, on sayfa bana hiçbir şey kaybettirmiyor. Bir de en azından böyle ayda bir kitap neredeyse bitirmiş oluyorum. Sonra spor yaptım. Yemek yedim ama yemek yiyince şöyle bir sıkıntı oluyor. Dörtte falan yiyorum yemek genelde ve tek öğün yiyorum. Öyle olunca da hani ama bunu bunu ay kilo vereyim, ay şunu yapayım, ay bunu yapayım dolayı yapmıyorum. Sporum bitiyor ancak duş alıyorum falan, dört oluyor saat. Yani öyle olunca bari bir yiyeyim tam yiyeyim diyorum. Sonra yiyorum ama bir anda sesimi inşallah duyuyorsunuzdur. Boş boş kendi kendime konuşmuyorumdur. Neyse bir anda çok yiyince midem yanıyor. Sonra Gaviscon içip böyle bir saat yatıyorum. Sonra kendime elbise böyle ancak çıkabiliyorum. Şimdi Fatih, Kerem ve Beyza ile buluşmaya gidiyorum. Karda yürüyüş yapalım. Kar oynayalım diye de hiçbirimizde de eldiven yok. Benim eldivenlerim öğrenci evinde kaldı ama olsun. Bir de şapkamı kaybettim. Sonra evde bu şapkayı buldum. Bu da Emir'in bebeklik şapkası.
Ay şapkam çok kötü ama Emir'in bebeklik, ay saçı da çok kötü ki. Ya şu tipe bak. Gel buraya fındık, koş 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 koş. Gel aşkım. Nerede? Koş. Bakın oynayışına bakın, kendi kendine oynuyor bir dakika. Onunla ilgilenmiyormuş gibi yapayım. Merhaba arkadaşlar, işte bugün evdeyim. Şu bacaklara bakın. Yiyeceğim, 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 yiyeceğim. Yiyeceğim. Koş. Koş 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 koş. Bak ona, bak bakayım. Ah, al taş. Ağza bakın. <laughs> Hadi oyna kendi kendine. Allah Allah, ön kameram niye böyle oldu ya? Çok karanlık çekiyor beni. Ön kamera hep bu kadar karanlık çekiyor muydu? Yok vallahi çekmiyordu. Şöyle tutarsam aydınlık oluyor. Neyse bugün çok sıkıcı bir gündü yani. Böyle aşırı sıkıldım. Evdeydim işte, bir arkadaşlarıma buluştum. Sonra geri geldim. Derste sen çalışamıyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Biliyorsunuzdur belki, bilmeyenler için. Şu anda aile evimdeyim. Ama öğrenci evim var. Hafta içi genellikle öğrenci evinde oluyorum. Okula yakın olduğu için hafta sonları aile evine dönüyorum. Aile evi benim için tamamen böyle bir konfor alanı olduğu için konfor alanında açıkçası hiç ders çalışamıyorum. Annem söylüyor bahane bulma falan ama gerçekten bahane bulmuyorum. Hiç çalışamıyorum. Neyse çok darlandığım için evde laf atlar sandım bunu. Olay çıkartacaktım. Neyse evde çok darlandığım için şimdi azıcık fındığı çıkardım. Vallahi oksijen olunca insan kendine geliyor gerçekten. Çok ayrı. Bir de internetten aldım Pandora'nın bir bilekliğine baktım. bin yüz doksan dokuz lira. altı veya böyle üç taksite böyle bir alasım geldi de yani. Çok pahalı. İçimde kaldı. Şu an onu düşünüyorum. Şurada bilek şey kolyemi görünce aklıma geldi. Bilmiyorum alsam mı almasam mı karar veremedim. Gel. Koş.
Koş. Koş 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 koş. Bu haberlerde şey diyorlardı, yok işte seksen yedi yılından sonraki en büyük kar fırtınası. Şu an kar yağıyor ama bakın yani yollar böyle.
seksen seksen yedi yılından beri seksen yedi Mart ayı için en fazla kar diyor.
Şunu sana kapşonu kapayım. Bilmiyorum. Evet, Mart ayı için birazcık garip bu kadar kar olması. Ama böyle beni ben okullara falan tatil edince dedim ki demek ki bayağı kar olacak. İyi akşamlar. Ama çok da kar olmadı. Sence anne? Vloglarımda olmayı özlemişsindir.
E daha ne kadar olsun ya? Mart ayı için bence yeterli miktarda kar var.
Ah, buz gibi çok üşüyorum.
En güzel deniz.
Ama garip bir şey var. Sokağa, hep fındığı bu sokakta yürütürüm çıkıp, bizim evin orada bir sokak. Ne zaman bu sokağa çıksam böyle çok mutsuz anda çıksam bile hep böyle bir şey oluyor yani. Hani der ya, derler ya her anınıza şükredin gerçekten. Burası en şükür sokağım. Her çıktıkça burada ay Allah'ım diyorum sana şükürler olsun. Ve böyle bir tane şükredecek neden buluyorum. Garip bir şekilde yani bu sokak benim için mucize, huzur sokağı gerçekten.
Huzur sokağı.
Böyle çok ağla, hani burada böyle <laughs> müzik dinleyerek çok ağladığım da oldu. Ama hep yani son, sonunda kendimi iyi hissettirdi. Garip bir sokak. Bu sokakla garip bir ilişkim var. Ama şu anda elim çok üşüdüğü için telefonumu cebime koyacağım, tutamıyorum çünkü daha fazla söyleyebilirsin.
Bir şarkı söyleyebilir miyim?
Vloglarında olmayı özledim, bunu cevap vermedin.
En güzel deniz evet.
Ha?
Henüz girilmemiş olandı.
Anne elim çok üşüyor. Bu kadarcık söylesen olur mu? Arkadaşlar, vlog yapma vaktim geldiğini unutmuş olmam salaklığı. Bir dakika. Şöyle ışığın yanına geçeyim, saçımı savurayım falan diyormuşum. Şu an saçım zaten kötü. Uyku vakti geldi. Vlog yapmayı unutmuşum. Kafam çok dağınık bugün, niye bilmiyorum. Böyle sizin de oluyordur belki, bilmiyorum böyle. Ya bana yani adet dönemlerinde genellikle böyle şey olmaz. Psikolojik olarak çok etkilenmem. Karnım hep ağrır ilk iki gün falan ama psikolojik olarak çok etkilenmem. Ama bu sefer böyle yani iyi ki bugünü birisiyle kavga etmeden atlatabildim. Gerçekten yani böyle çok sinirliydim bugün. Yattım şurada iki saattir Netflix'te bir şey buldum. Aşk Oyunları mı ne, çok garip bir dizi zaten. Onu izliyorum falan. Bugün böyle iyice bir sinir şey krizi geçiriyorum. Sinir krizi geçirmedim de çok gereksiz sinir doluydum. Ay bu arada bakın cildim düzeldi biraz daha. Sizinle paylaştım Instagram'dan neler yaptım falan ama küçük bir söyleyeyim hemen ne yaptığımı.
Bir dakika. Banyoya gidiyorum şu anda. Şimdi yaptıklarım Vol bir. Bununla yıkamaya başladım son dönemlerde. M A D ama bu Türkiye'de satılmıyor. Onun yerine Ziya mı? Nasıl okunuyor marka bilmiyorum. Onu kullanıyorum şu anda. Bunların hepsi Instagram. Yani şu anda reklam yapıyor gibi olmak istemem de Instagram'a çıkarlarında var bunların hepsi. İki, bakın. İki şişem. İkinci şişem yani. Buna. Aa, şunun içinde varmış azıcık. Bilmiyordum. Şu gerçekten şahane bir şey yani. Ne kadar övülür bilmiyorum. Başka ne yaptım? The Body Shop'un kil maskesi var. Onu yaptım arada. Başka ne yaptım? Bir dakika, bunu düşünüp bununla alakalı bir Instagram stories falan yaparım ben. O zaman Instagram'ı takip etmeyi unutmayın ki yakalayayım bunu da. Şu an niyeyse yani iki saattir iğrenç ve suratsız meymenesin de kamera açınca bir mutlu oldum. Özlemişim konuşmayı gerçekten bu arada. Bu arada birkaç kişi şey diyor, hani o, o konu hakkında yorum yapıp kapayım. Ee, sırf böyle çekmek için çekiyormuşsun gibi geliyor falan. Gerçekten öyle değil yani. Öyle hisset... Şunu sabitleyemedim. Niye öyle hisset? Yani ilk bir aralar evet. Bir aralar gerçekten böyle vlog çekemiyordum. İçimden pek gelmiyordu. Hatta bunu yorumlarda falan söyledim ve son iki vlog falan bayağı keyifle çekmiştim aslında. Öyle hissettirsem üzüldüm yani ama yok, şu an çekmek için çekme şeyim bitti. Böyle bir ara işte böyle tatile gittiğim dönemler falan hani vlog çekince tatile odaklanamam falan diye düşünmüştüm. Hatta Kars'ta bu yüzden hiç vlog çekmedim. Biraz kendime vakit ayırayım dedim. Ayırdım ve iyi geldi o vakit. Ama şu anda öyle bir şeyim yok yani. Yanlış anlaşılmak istemem. Sizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi geceler ama siz bunu sabah izleyeceğiniz için muhtemelen. Bay bay.